18 Eylül'de yapılacak Berlin Eyalet Meclisi seçimleri öncesi Berlin Başbakanı Klaus Wowereit, Hristiyan Demokrat Birlik Partisi'nden Başbakan adayı Frank Henkel ve Yeşillerin Başbakan adayı Renate Künast'a karşı televizyon düellolarına katıldı. Berlin ve Brandenburg eyaletlerinde yayın yapan devlet televizyon kanalı RBB'de yayımlanan tartışma programlarında adaylar seçmenleri kendilerini ve partilerini seçmeleri için ikna etme şansı buldu. Seçim öncesi yapılan son düello Wowereit-Künast arasında gerçekleşti. Yaklaşık 45 dakika süren tartışmanın can alıcı yeri ise Künast'ın seçimlerden birinci çıkacağına inanmadığı izlenimiydi. Federal düzeyde siyaset yapan Künast, partime CDU ile koalisyon yapmalarını tavsiye etmeyeceğim diyerek küçük ortak olmaya razı olduğunu ima etti. Yeşillerin SPD ile diğer partilere kıyasen ortak noktaların daha fazla olduğunu belirten Künast'ın, Wowereit'e yönelttiği şu soru dikkat çekti. Kırmızı-siyah koalisyonunu mu yoksa kırmızı-yeşil koalisyonunu mu tercih edeceğinizi şimdiden söyleyebilir misiniz?
Könnten sowohl inhaltlich mit den Grünen wie auch mit der PDS-Linkspartei eine Koalition.